Ben kuşluk kılmayayım. Ya evde sekiz kılıyordum, on iki kılıyordum, şimdi iki kılayım diye o ameli terk etse veya azaltsa o riyadır diyor. Nasıl yani? Sekiz kılacaktı, kılmadı. Niye riya olsun? İşte sen demek milletin varlığını yokluğunu hesaba katıyorsun ki millet var, milletin var olmasından, görmesinden etkileniyorsun ki Allah için yaptığın, her gün yaptığın bir işi millet görüyor da riyaya girmeyeyim diye terk ediyorsun. Demek sen Allah ile birlikte başkasını mülahaza ediyorsun. Allah ile birlikte başkası yok ki. Çünkü senin bu namazdır, bu ibadettir. Yaptığın iş namazdır, ibadettir. Kahvaltı değil ki. Sen Allah için ibadet yapıyorsan, o ibadeti zaten Allah için yapıyorsan, her gün sekiz kılıyorsan, şimdi millet sekiz görüp de şu riya yapmayayım diye ikiye indiriyorsan, esas riya odur diyor. Çünkü sen Allah için değil, insanlara hesaba kattın. Yani onun bu meşayihin sözlerini anlamak için çok iş lazım. Riyada öyle desiseler var, gösterişte öyle hileler var. Kalbe gelen gidenden, yani gelen geçeni konuşmuyoruz, gelen geçenin haddi hesabı yok. Vesvese kabilinden olanlar muaftır. Ama dillendirirsen falan ayrı. Aman kardeşler ya, aman, aman, aman.